Aşkım sabah kampa gideceğiz. Kampa gitmek için benim bir an önce eve gitmem gerekiyor. Başka bir akşam yeniden seninle eğleniriz. Hah, geldim eve. Tamam. Çok teşekkür ediyorum Muratçığım. Çok güzel bir gün geçirdik. Eğlenceli ve keyifliydi. Seninle vakit geçirmek bana da çok iyi geldi.
Bana da hayatım, bana da çok iyi geldi. Hadi bakalım. Sabah görüşürüz. Sabahki kamp için çok heyecanlıyım. Git de erkenden uyu. Çantanı hazırla. Her şeyini koy bir poşete, çantaya. Sabah hazır ol, tamam mı? Jipimle gelip alacağım seni.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum hayatım.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz, görüşürüz. Çok heyecanlıyım. Ben de gidip bir an önce uyumam lazım. Bir de arabayı değiştireyim. He? Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz? Aslında bir şey yapmıyoruz. Yarın bir şey yapacağız ama şimdi çok yoruldum. Bir an önce eve gitmem lazım. Aa, telefonum çaldı. Evet arkadaşlar, galiba bir şeyler oldu. Evet, arabayı Allah çok kötü sürttüm ama yapacak da bir şey yok artık. Şimdi arkadaşlar şöyle çekelim arabayı garaja ya da otoparka çekelim, bir an önce eve gidip yatalım. Çünkü sabah erkenden kampa gideceğiz. Evet, kampı sevenler var mı aranızda? Hı? Kampı sevenler var mı? Kaçınız kamp seviyor? Ya da hiç kampa gittiniz mi? Ha?
Ya hayır, tutmayın üzerimi. Lütfen yalvarırım tutmayın. Ben korkarım silahtan. İlk defa görüyorum.
Hey! Günaydın arkadaşlar. Ne kadar da güzel bir gün ya. Şu güneşe bakar mısınız? Vallahi çok güzel bir gün. Hemen gidip hazırlanmam lazım arkadaşlar. Yüzümü dişimi fırçaladım. Evet. Evet, saçlarımı da bir güzel yıkadım, böyle sapsarı pasparlak oldu. Mis gibi oldu. Yepyeni tişörtlerimi de giydim. Şimdi şunu da alalım yanımıza. Kampta lazım olur arkadaşlar. Ayımayı gelir. Emaneti çıkarmamız gerekir. Hadi bakalım. Şöyle arayalım. Bakalım ne yapıyormuş, ne diyormuş, hazırlanmış mı? Allah Allah, meşgul çaldı. Ya yine uyuyakaldın Lara ya. Arkadaşlar bu Lara da sürekli uyuyakalıyor. Ben uyandırıyorum. Demek ki dün çok yorulmuş. Hadi bakalım, en iyisi sürpriz yapalım ona. Anahtarı bendeydi zaten arkadaşlar. Gidelim. Jip hazır olmamış arkadaşlar. Mesaj attım ama olsun. Biz de onu aldıktan sonra jip almaya gideriz. Hadi bakalım şöyle çıkalım. Hoppa. Evet, arabamız da yakıyor arkadaşlar. Çok janjanlı bir arabamız var ya. M6, Allah az kalsın sürtüyorduk. Ama sürtmedik, hiç sorun yok. Araba çok kayıyor ama ben yine yola getiriyorum arkadaşlar. Şöyle girelim bakalım. Evet, acaba geldi benim mi bekliyor, meşgule hani atlı iniyorum diye. Yo, burada da yok arkadaşlar. Bir şey oldu. Sezgilerim kuvvetlidir ama biz en iyisi şu emaneti çıkaralım. Evet, şöyle girelim içeri arkadaşlar. Ben bir şey olmaya başladım yani. Şöyle girelim içeri. Hadi bakalım ya, çok heyecanlandım. İnşallah içeride kimse yoktur. Lara, Lara ben geldim. Evde yok musun hayatım? Hala uyuyor musun? Arkadaşlar ses yok. Lara, uyuyor musun hala? Beni duymuyor musun? Yo arkadaşlar. Aa, nerede?
Aa, evde yok arkadaşlar, bir dakika. Lara nereye gitti acaba? Yo, her yer düzenli. Hiçbir şey bozulmamış. Lara yoksa eve girmedi mi acaba? Nasıl arkadaşlar? Hiçbir iz yok ya. Bu kadar temiz olamaz Lara'nın evi. Yatağı da bozulmamış. Kesin bir şey var arkadaşlar. Vallahi kesin bir şey var. Bir dakika. Bu hiçbir odada yok. Kesin bir şey oldu arkadaşlar ya. Hayır, burada hiç kimse yok. Ne yapacağız şimdi? Eyvah, bir şey oldu Lara'ya. Çabuk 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 arkadaşlar, arabaya atlamam lazım. Eyvah ya. Onu eve kadar bakmalıydım, hemen gittim. Böyle olmaz ya. Bu kadar da bir şey olmaz arkadaşlar. Arayalım bakalım tekrar. Alo. Alo Lara. Sen kimsin ya? Ne? Lara'yı mı kaçırdın? Lara evinizde mi? Olamaz. Arkadaşlar Lara'yı kaçırmışlar. Ulan var ya, hepinizi bitireceğim lan. Hepinizin alayınızı bitireceğim. Arkadaşlar Lara'yı kaçırmışlar. O peşimizde olan mafya vardı ya. Passatlı mafya, hatırladınız mı? Sokak yarışı yapmıştık, adamı dövmüştüm. O adam Lara'yı kaçırmış ya. Nasıl olabilir bu? Nasıl olabilir? Neyse arkadaşlar, en azından birazcık hackerlık biliyorum da telefonlarından konumunu bulabildim ve şu an aşırı sinirliyim. Gidip onların mafya üstünü onları başına yıkacağım arkadaşlar. Lara'yı da onlardan alacağım. Hadi bakalım, çok uzakta değiller ama benim bir an önce gitmem gerekiyor. Aa, çok sinirlendim. Bunu bana nasıl yaparsınız he? Sizi şimdi oraya gömeceğim, gömeceğim. Hepinizi, alayınızı tek tek gömeceğim oraya. Beni bekleyin. Murat'ı sinirlendirmeyecektiniz. Arkadaşlar olamaz böyle bir şey ya. Siz kimsiniz de Lara'yı böyle yapıyorsunuz? Ha? Arkadaşlar az kaldı, hadi bakalım şöyle gidelim. Geldim arkadaşlar, geldim, çok az kaldı. Şurada gördünüz mü o kırmızı yerli üs, o mafyanın üssüymüş. Konumdan bulabildim. Uydudan çıkardım. Şöyle arabayı şuraya çekelim. Bütün teçhizat yanıma aldım. Onları şimdi bitirme vakti geldi. Siz demek Murat'ın sevgilisini kaçırmak ha? Demek ki siz beni daha tanıyamadınız. Siz Murat'ı daha tanıyamadınız. Ama bugün hepinizin alnına Murat ismini yazdırmazsam, hem de o mermilerimle, 7.62'li mermilerimle hepinizin alnına Murat ismini kazıyacağım oğlum. Hepinizi bitireceğim lan. Hiçbir şey bırakmayacağım burada. Yarın polisler geldiğinde bir tane insan vücudu bulamayacak. Çünkü burası havaya uçacak arkadaşlar. Böyle bir ada vardı ya, artık böyle bir ada var olmayacak. Şimdi çok mükemmel bir giriş planı hazırlamam lazım. Acaba geceyi mi beklesem? Hayır hayır, olamaz. Geceye kadar Lara'yı orada bırakamam. Ne yapmam lazım? Şöyle yavaş yavaş gitmemiz lazım. Yavaş yavaş onlara hiç gözükmeden dikey şekilde, onlara paralel şekilde ilerlememiz lazım ki onlar bizi göremesinler. Ama şöyle ağaçların arkasına saklanarak gideceğiz. Çünkü sürekli siper almamız lazım. Eğer beni fark ederlerse işimiz bitti demektir arkadaşlar. Biz beni fark etmeden oraya kadar girmemiz lazım.
Şimdi şöyle yapalım mı? Arkadaşlar aslında savaş gemisi getirecektim buraya. Ama içeride Lara da olduğu için onu yapamadım. Bir dahakine savaş gemisiyle geleceğim arkadaşlar. Savaş gemisiyle gelip buraya onların başına yakacağım. Hadi bakalım. Şöyle geldim. Yavaş yavaş. Ya keşke yeşil kıyafetler giyseydim. Hiç gözükmezdim. Şu çimenin içine girelim. Tamamdır. Şu çimenin içindeyken aralarından şöyle geç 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 geç. Evet. Arkadaşlar hoppa böyle atlayalım. Aa, geldik geldik geldik. Çok az kaldı. Evet. Şimdi buradan ilerisi arkadaşlar bizim için birazcık sıkıntılı bir zaman. Ama kesinlikle bunların arasından sıyrılacağız. Ne yapalım? Bombalamayla başlayalım. Odaklarını dağıtmamız lazım arkadaşlar. Bombayı atıp onların dikkatlerini başka bir yöne çekeceğiz. Ve ondan sonra Lara'yı onların arasından kurtaracağız arkadaşlar. Şöyle eğil eğil eğil. Bakalım kaç kişiler acaba? Kaç kişi saklanıyor olabilirler ki burada? Bu kadarcık adada ne yapıyor olabilirler? Ve bunlar kimler ki adada saklanıyorlar ya? Kesin kendilerine özel bir ada almışlar. Orada saklanıyorlar. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Oo, bir dakika. Ben bunların karşıda bir tane fırlatırım. Sonra bombalamayla Allah Allah, patlat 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 patlat. Koy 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 bombayı koy. RPG alırım arkadaşlar. Çat pat. Hepsini patlatacağım. Of, gördünüz mü kaç kişi patladı bir anda. Evet, 7 kişi daha gitti. Onların büyük bir şekilde gitmiş olduk arkadaşlar. Aa, sen kimsin lan? Seni böyle bak patlatırım, denize atarım. Hadi arkadaşlar girelim. Alın lan size, alın hepinize. Ha, demek benim sevgilimi kaçırırsınız. Görün bakalım, görün. Hepinizi bitireceğim. Benim sevgilime kim karışır lan? Gelin bakayım buraya. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Evet. Aha, orada bir tane daha güvenlik var. Özel güvenlik. Arkadaşlar bakar mısınız? Bunlar örgüt mü? Örgüt, tarikat bunlar. Bakar mısınız? Bunların üstünde çöpçü kıyafetleri var. Bunlar o zaman şehre dağılıp çöpçülük şehri yapıp ondan sonra da ne yapıyorlar? Bir şey olduğunda hepsi aynı yere gidiyorlar. Oo, bir dakika, vur şunları, vur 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 vur. Gelin buraya, gelin gelin arkadaş. Orada iki kişi daha kaldı. İki kişi dışında adam var mı acaba? Gitmemiz lazım, yaklaşmamız lazım. Şöyle hadi bakalım. Vurulmuyor vurulmuyor. Mermi geçirmez setleri var arkadaşlar. Hiç gözükmeyen. Biz şöyle evin arkasından dolaşalım ve Lara'yı bulalım arkadaşlar. Ya evin içindedir ya da buralardadır. Buluruz onu. Aha, bunlar da arkadaşlar bilgisayardan yöneten hackleyenler. Bakın görüyor musunuz? Beni bunlar aramışlar. Ben bunları IP adresini böyle bu şekilde buldum. Arkadaşlar hepsini bitirelim. Lara buradaymış. Lara'yı buldum arkadaşlar. Lara'yı bulduğumuza göre artık buradan kaçmanın vakti gelmiştir ama bunlar kaçmadan birkaç bir şey daha yapmamız lazım. Eyvah eyvah, burada bir tane daha asker varmış. Arkadaşlar bunlar halkın içinden kişilermiş ya. Hiç de fark edememişiz, görüyor musunuz? Bir dakika, şunu vur bakayım buradan. Ah, seni böyle vururum işte. Arkadaşlar evet, olay bittiğine göre artık gidebiliriz. Lara ne yapmışlar sana? Her tarafın kan içinde. Kaç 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 arkadaşlar. Kaçmamız lazım. Lara buraya gel, çabuk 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 çabuk.
Hadi kaçalım, az kaldı. Evet, motosiklet burada. Geçen koymuştum buraya durması için. Hadi Lara atla çabuk çabuk çabuk. Bunlar bizi yakalamadan kaçmamız lazım. Bu kadar yavaş davranma. Hadi bin bin bin. Kaçalım arkadaşlar. Evet, Lara'yı da aldığımıza göre artık kaçmanın vakti gelmiştir. Bir dahaki gelişimde burayı arkadaşlar bombalayacağım. Öyle bir bombalayacağım ki burada ada bile kalmayacak arkadaşlar. Dümdüz dümdüzlük bir şey olacak. Şimdi vakti gitmenin sırası. Hadi bakalım. Yürü, rampadan yukarı çıktıktan sonra arabaya varacağız ve arabayla beraber kaçacağız. Evet, geldik. Sonunda. Atla bakalım Lara. Kaç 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 arkadaşlar. Lara gel gel gel, çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Hadi bakalım. Atlayalım. Lara acele et, tren geliyor. Lara ne yapıyorsun ya? Acele etsene. Hadi. Allah, treni gördünüz mü arkadaşlar? Motosikleti attı gitti. Neyse biz hemen şu trenin diğer tarafına geçersek işimiz çok rahatlayacak. Hadi bakalım. Şöyle kaçtığımıza göre tamamdır. Şöyle yapalım. Bundan sonra yola çıkmamız lazım. Vay vay vay, dur dur, tren az kalsın çarpıyordu bize. Şöyle geri geri gel. Ve arkadaşlar Lara'yı kurtardık. Mafyayı da çökerttiğimize göre bu şeyden sonra güzel bir şekilde tatile çıkabiliriz. Ne tatil arkadaşlar, saçmalamayın. Mafyayla yeni çatışmışız, tatile gidemeyiz. Birkaç süre bir zaman saklanmamız lazım. Biraz safe takılmamız lazım. Sonra ortalık durulduğunda ortaya çıkarız artık. Haberlerde herkes de arkadaşlar kesin bizi konuşuyorlardır. İşte ünlü mafya çöktü. İşte odaya saldırı oldu. Kaç tane ölü, kaç tane yaralı var diye arkadaşlar çıkacak ortaya. Olsun, biz kaçtık arkadaşlar. Sonuç olarak görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Çok ama çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.